Kahramanmaraş'ta trafik kazasında ağır yaralanan ve tedavi gördüğü hastanede beyin ölümü gerçekleşen kadının organları nakil bekleyen üç hastaya umut oldu. İsmi açıklanmayan otuz dokuz yaşındaki bir kadın kaldırıldığı Necip Fazıl Şehir Hastanesi'nin yoğun bakım ünitesinde tedavisi sürerken akşam saatlerinde beyin ölümü gerçekleşti. İki böbreği ve kalbi bağışlanan kadının operasyonunu gerçekleştirmek üzere Malatya'dan Doçent Doktor Murat Doğan, Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na ait helikopter ile Kahramanmaraş'a geldi.
Çıkan organlar çok kıymetli çünkü birçok organ bekleyen hasta var. Koordinatör hocam sağ olsun çok yakından ilgilendi. Organ bağışçısı aileye çok teşekkür ediyoruz. Bunları bekleyen hastalar yani umutla bekliyorlar. Şimdi kalbi Ankara'ya götürdüler ve iki böbrek kullanılacak. Halkımızı organ bağışı yapmaya davet ediyorum.
Yaklaşık üç saat süren operasyonun ardından kadının bir böbreği Adana Şehir Hastanesi'ne, diğeri Kayseri Erciyes Üniversitesi Sağlık Uygulama ve Araştırma Hastanesi'ne, kalbi ise askeri uçakla Ankara Şehir Hastanesi'ne sevk edildi.